Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün yine tek sırada giden güzel bir model yaptım. İnşallah beğenip sizler de severek yapmak isterseniz ütüye gelebilen bir model oldu. Ben severek modelini çıkarttım. İnşallah sizler de severek yapmak istersiniz. Tülbentim Cenk markanın e, buğday rengi arkadaşlar. Ben bu renk boncuğu uygun gördüm. Siz dilediğiniz boncukla da aynı oyayı yapabilirsiniz. Benim elimdeki fırınlanmış boncuktur. Diğerlerine göre daha pahalı boncuklardandır arkadaşlar. Yani diğerleri mesela kırk lira diyelim, bu seksen T L. Yani ikisinin arasında bayağı bir fiyat farkı oluyor. Daha kaliteli diye aldım ama hiç kullanmadım. İnşallah kalitelidir dedikleri gibi. İplik numarası da tülbentimle birebir uyumludur arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Ben model amaçlı çıkarttığım için az bir ipim kalmıştı. Onunla yapmak istedim. Buğday rengi tülbentimin zaten kodu da beş yüz on iki idi arkadaşlar. Altın Başak beş yüz on iki aldığınız zaman birebir uyumlu olacaktır. Dediğim gibi ben model amaçlı çıkartıyorum. Eğer ki bu modeli yapmak isterseniz elinizde beş altı dal bulunsun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çünkü ben model amaçlı çıkartıyorum. Çok fazla e, bilemiyorum ne kadar boncuk gideceğini. Hemen şöyle modelimi de göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Sıralı oya sevenler için güzel bir model oldu. Tek sıra gide oya sevenler için de kalıp gibi duran bir model oldu. Evet, hemen ilk başlangıç noktasından sizlere göstermek istiyorum. Şöyle ekranımı da iyice bir yakınlaştırayım. Şimdi arkadaşlar ilk başlangıç noktası ilmeğinizi tığınıza sabitlediniz. Ben şuradan size ilk baştan göstermek istiyorum. Bu tarafı yok sayıyoruz. Buradan herhangi bir tığ battıya battıktan sonra hatırlatmayı unuttum arkadaşlar. Altın tığlamasını iki zincirle yapmıştım. İlk başlangıç noktasında bir ve iki tane zincir çekiyorum. altı tane boncuğumu aldım. altı boncuğumun hepsini tek seferde kapattım ve bir zincir çektim. Evet. altı tane boncuğumu aldım, kapattım arkadaşlar. Sanki biraz bulanık gibi görüyorum ben, o yüzden çok adapte de olamadım. Evet arkadaşlar, biraz renk soluk gibi çıktı. Tekrar söktüm. İlk başlangıç noktasından tekrar size anlatmak istiyorum. Herhangi bir tığ battıya battıktan sonra arkadaşlar bir, iki zincir çektim. altı tane boncuğumu aldım, kapattım. Ve bir zincir çektim. Bir boncuğumu aldım, kapattım ve bir zincir daha çektim. Bunun arkasından ortasına yerleştiriyorum. Ortasına sıkı bir şekilde Sıkı bir şekilde kapattım. Evet, sıkı bir şekilde kapattım. bir, iki, tığımı üç kez doladım. bir, iki tığ battı atladım. üçüncü tığ battımın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Yapmış olduğum yuvamın içine girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımı bir kez dolayıp iki iki çıkıyorum arkadaşlar. Bacaklarının çok uzun olmasını istemedim. O yüzden iki iki çıkarak daha kibar oldu. iki, üç, dört, sekiz tane yaptım. Bununla da dokuz tane oldu. dokuz tane bu şekilde dolgumu yaptım. Hemen yandaki tığ battıma giriş yaptım ve kapattım. bir, iki tane de zincir çektim. Bu şekilde. Hemen yine altı tane boncuğumu alıyorum. altı tane boncuğumu aldım. Sıkı bir şekilde kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir boncuğumu aldım, kapattım. Arkasından bir zincir çektim. Arkasından ortasına yerleştirip üçü bir tarafta, üçü bir tarafta kalacak şekilde sıkı bir şekilde kapattım. Bakın bu şekilde. Burada zincir çekmiyorum arkadaşlar. bir, iki, tığımı üç kez doladım. bir, iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battım. İçine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktım. bir, bakın burada zaten zincir çekmiş gibi genişlik oluşuyor orada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir çektim. Tülbentimi ters yönünü döndürdüm. Şurada üç tane zincir çekmiştik. Onun boşluğuna girip öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Ve bir tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim modelimin. Oraya bir sık iğne yaptım. Sonra bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım yanına. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım yanına. bir, iki, pardon. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım yanına. Yine aynı işlemi yapıyorum. dört zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım yanına. Toplamda üç, altı tane olmuş. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım ve bir sık iğne yaptım yanına. Bu şekilde burayı tamamlamış oldum. Buradaki yuvamın içine geçiş yaparken bir sık iğne ile geçtim ve üç tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım, iki seferde çıktım. Tığımı bir kez doladım, iki seferde çıktım. Bu şekilde buraya da dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane dolgumu yaptım ve yandaki tığ battımın içine geçiş yaptım, kapattım. bir ve iki zincir çektim. Bu şekilde. Hemen altı tane boncuğumu aldım. Kapattım ve bir zincir çektim. Bir boncuğumu aldım. Kapattım, bir zincir çektim. Arkasından şöyle ortasına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arka ters tarafından yerleştirdim. üç bir tarafta, üç bir tarafta kalacak şekilde sıkı bir şekilde de kapattım. Burada zincir çekmiyorum. Tığımı üç kez doladım. bir, iki tığ battı atladım. Üçüncünün içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimi çektim. Ters tarafını çevirdim. Şurada üç tane zincir çekmiştim. Onun boşluğuna girdim. Öndeki ilmeğimi arkadan geçirip bir zincir çektim. Düz tarafını çevirdim ve bir sık iğne ile kapattım. dört tane zincir çektim. Kapattım. Yanına bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yaptım. Bu şekilde buraya sekiz tane, pardon yedi tane yapıyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına dört zincir çekerek batıyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. En son bir sık iğne yaptım. Hemen altındaki zincirli yuvanın içine geçip bir sık iğne ile geçiş yaptım. Ve üç zincir çektim. iki, iki çıktım. iki, iki çıktım. Buraya da iki, iki çıkarak dokuz tane zincirimle beraber dokuz tane yapıyoruz arkadaşlar dolgumuzu. dört, pardon dört diyorum. Bayağı oldu. yedi tane olmuş. sekiz ve bununla da dokuz tane yaptım. Hemen yandaki yuvama geçiş yapıp kapattım. bir, iki zincir çektim. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Bakın burada zincir çekmeden yapıyorum arkadaşlar. Zincir çekmeyin. Zincir çektiğiniz zaman arasındaki boşluk çok boş oluyor. Bu boncuklar dönme yapabiliyor. yapabiliyor. O yüzden hiç zincir çekmeden tığınıza iki üç kere dolayın. O şekilde yaparsanız daha güzel oluyor. Zaten anlattım. İsterseniz tekrar bir daha anlatayım orayı. Bakın altı tane boncuğumu aldım. Sıkı bir şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Boncuğumu aldım, kapattım, bir zincir çektim. Bunu şöyle parmağımla tutup arkasından ortasına yerleştiriyorum. Bu şekilde kapattım. Bakın burada zincir çekmiyorum. Zincir çektiğiniz zaman arasındaki mesafe çok boş kalıyor. O yüzden hiç güzel olmuyor. Bir de boncuğunuz dönüyor ters tarafına. İki kere atladım. Üçüncünün içine girip bu şekilde kapattım. Kapattığım zaman zaten bir orada boşluk oluşuyor. O da yeterli oluyor. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir zincirimi çekip ters çevirdim. Hemen oraya kapatıp öndeki ilmeğimi arkadan ilmeğimden geçirdim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Videom daha fazla uzamasın. Çok zorluğu olmayan, kibar, böyle oya sevenler için güzel bir model oldu. Boncuğuyla da uyumunu beğendim. Siz dilediğiniz tabii ki boncukla da aynı oyayı yapabilirsiniz. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.